Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden, tabii kaldığımız yerden değil, ben bayağı bir oynadım. Sizlerle birlikte Soccer Hero'nun ikinci bölümündeyiz. Soccer Hero'yu seviyorum. Ben nereye transfer oldum şimdi bir de? Wolfsburg'a transfer oldum arkadaşlar. Ee, ondan önce bir Mönchengladbach kariyerimiz oldu.
This player will be central. The winger is making a run.
Şimdi buradan devam ediyoruz.
He knows exactly where he wants it.
Böyle büyük bir takıma gidersem arkadaşlar video çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik böyle akacağız.
He must score, surely! Gets the header in.
Şimdi dağıt bakalım.
He picked his spot perfectly.
Çok iyisin. Aşkım.
They're picking up the pace.
Tövbe tövbe.
They're alert and on the attack.
Yani artık bunu aferin.
And with the defender now.
Nereye pas atabilirim? Şöyle bir pas denedik. Geçti mi top? Geçti.
Well played.
Buradan çok korkuyorum. Buradan şut çekilir mi be ya?
Pulls the trigger, and it's saved by the keeper.
Çekilirmiş. Ay, yemedik. Hemen tekrar başlatıyoruz. Bir tık önüne attım arkadaşlar şunu.
Short throw.
At onu.
Oh, he must score! Hits it!
Abi kapattı, köşeye vuramazsın ama sen. Şu bölüm çok zor. Şunu bir geçtik mi arkadaşlar?
Short throw.
Artık böyle bölümlerimiz kolaylaşacak. Hatta ben kendi adamıma vurdurmak istiyorum.
Oh, he must score!
Ya illa şu salağı mı attıracağız yani?
Can he set something up?
Neyse, garanti oluyor en azından.
Goes forward. Just look at that! What a goal! They're picking up the pace. They're alert and on the attack.
Güzel bir pas geçti şimdi. Şuraya atalım. Hayır! Ben o zaman
Down the line.
hatta dur, son kez deneyelim. Onun dışında at bunu.
He must score, surely! Gets the header in.
Tamamdır.
Oh, it's a goal!
Bu gol basitleşti.
Well played.
Hocam buradan şut çekilir mi?
He has a pop. Oh, that's confident goalkeeping.
Tabii ki de çekilmez. Bir tık daha yakınlaşmam lazım.
Down the line.
O zaman arkadaşlar deniyorum ama geçemedik. Son bir kez deneyelim.
Defender in possession.
Hadi inşallah geçeriz. Zaten bu topu tuttuğu için direkt atabiliyorum onu. Of, geçemedim be. Harbi bir harbi.
Down the line.
Hadi geç artık. Bunları atıyoruz. Bunlarda sıkıntımız yok.
Just the goalkeeper to beat now. Tries the header.
Ama öbür golde fena sıkıntımız var.
He's beaten the keeper.
Bu sefer o zaman pas atmayacağım. Ya direkt yakın oynarım büyük bir ihtimal bu sefer.
The defender's looking to play the ball forward.
Pas atmam.
Out to the wing.
Tut onu. Çok iyi. Şimdi bizim adama attım. Bir tık daha yaklaştık gibi hissettim.
That's well played. He's seen the chance unfolding.
Heh, buradan bir tık daha iyi.
He has a pop. He stopped a certain goal.
Ama döndüremiyorsun topu kardeş. Olmuyor abi, atamıyorum gol.
Down the line.
Can he get his shot in? Gets the header in.
Evet hadi.
Oh, it's a goal!
Geçemedik şurayı.
A well-weighted pass.
Tut onu. Tut onu. F R M. Oh be, ceza sahasına yaklaştık yemin ederim.
Can he finish it?
At buradan artık.
Tries the volley. Keeper had no...
Tamamdır. Bu geçti. Zordu. Cidden zordu.
Out of... Can he play the ball through the defence?
Şöyle atarsam tutabilir misin? Olmadı. Ama abi tutuyorsun geri kaptırıyorsun. Tamam, bu taktiği beğendim. Bir tık daha oraya, ona doğru attım. Tamam arkadaşlar, bir de onu denemiyoruz. Şuraya attım.
He's seen the chance unfolding.
Çok güzel geçti be.
He has a go.
Koy köşeye, çok iyisin.
What a finish!
Çok iyisin.
The press. There's space for an attack down the right. What's he going to do? An accurate pass. Using the width. That's well played. Pulls the trigger. The fans are on their feet after that.
Bu gol basit gençler.
This is going to... Oh, they've... What will he try from this corner? Just the goalkeeper to beat now. Gets the header in.
Uf, gole bak.
He's scored and even things between the teams. Drastic changes are needed. The manager will want to reconsider his tactics. They're going for goal. Goes for goal. Great goalkeeping there.
Nasıl çektim lan? Çok iyi değil miydi beyler?
Gets the ball in. He must score. Gets the header in.
Onu at ama çok iyisin.
They've done it. They've equalised.
Çok iyisin gitmedi.
Short throw.
Diyorsun.
Well played. Can he set something up? Can he get his shot in?
Volley goalward.
Oy!
Oh, what?
Oy! Evet, devam ediyoruz. Wolfsburg Frankfurt'a karşı bizi istemişlerdi, gitmemiştik o takıma.
I wonder the player has found space. Can the keeper start something?
Bu arada haberiniz yoksa Mönchengladbach'a gittim arkadaşlar ondan sonra.
Passed it wide.
Onu da söyleyeyim de şimdi şey olmasın.
Lovely passing here. Making use of the wide spaces.
Uy, nasıl geçti onu?
Passed around nicely.
Hocam önüne alıp vuracaksın. İki yıldızımız kalmış, olamaz.
He's passing out wide.
Ananın tövbe estağfurullah. Ha, ben de başka adam atarım o zaman. Tut. Ya hayır. Geçelim şunu beyler. Geçelim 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 geçelim. Oh, aşırdım.
Played in field. Back towards the centre. Pulls the trigger. The fans are on their feet.
Uzaktan bir şut, mükemmel gol. Aa, bir tane çıkartma gelmiş. Hemen yapalım. Güzel bir saat çıksın. Bu kalsın, bu kalsın.
The coach is much happier. The player waits over the ball. Where will he unleash this free kick? Headed away.
Güzel tuttu kalecisi.
He heads the ball out.
Yeter.
Great chance here. That's well out by the defender.
Bunu denerim.
They're going for goal. He hits it. Was it?
At onu be, çok güzel. İstemem. Bunun antrenmanı çıkmış, yaparız.
This was supposed to be an amazing... They've got it all to do, so they'll have to train hard today. Gets the shot in. Oh, it's in! They're hungry for yet another goal. Lines up the shot. He has a crack.
Son paramı da verdim.
Tries his luck.
Of.
Goal!
Son anda.
They're looking for him to guide the team to counter-attack. Can they take advantage?
Abi yine aldı.
Back towards the centre.
Vurma oradan kaleye.
Can they make it count? He has a pop.
Ne yaptım lan ben öyle? Ters vuruş denedim.
Back towards the centre.
Bir Berkan.
They're looking threatening. Gets the shot in. Great save. I think it was going in. Passed in field.
Gol olmuyor. Şimdi aldık. Pasımızı aktardık.
He's seen the chance unfolding.
Oradan da yeşil adama buradan şut çekmeyeceğim gibi duruyor herhalde. Çekeceğim.
Gets the shot in. Oh, it's hit the bar.
Aa! Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Let's go baby. Come on zip zip baby. Ah.